Sizin mesajlarınıza da kısacık bakıp kapanışa geldim çünkü programın başında dedik ki lafa gelince 3 günlük dünya dedik, sonra en sevdiklerimizi 3 kuruşa değiştik. Lafa gelince yaratılanı yaratandan dolayı çok sevdik, sonra da Allah yarattı demedik, birbirimize dünyayı dar ettik. Sevgisiz bir toplum olduk ne yazık ki. Birbirimizi kırarak, birbirimizi üzerek, birbirimizin canını acıtarak bir şekilde üstünlük kurmaya çalıştık. Birimizin parası diğerinden fazlaysa onu paramızla ezdik. Eğer güzelsek güzelliğimizle, yakışıklıysak yakışıklılığımızla ezdik. Sanki para verip almışız gibi boyumuz posumuzla ezdik. Efendim kas olarak işte vücut olarak güçlüysek, kuvvetliysek öyle. Makam olarak üstteysek makam olarak. Mevkimizi, makamımızı, gücümüz neyse var olan artımız, onda olmayan karşı tarafı onunla ezmeye çalıştık. İnsanların kızdıkları zaman birbirlerine ettikleri ifadeler. Bugün bir çarşıda gezerken öyle bir kilolu bir kız gördüm. Dedim ki şu yavru şimdi ister mi dedim bu kadar kilolu olmayı. Mümkün mü? Hele ki kız çocuğu, hani erkek çocuğu biraz daha hoyrat olur da. Şimdi ona şişko diyecekler. Ve o bir yara olarak atacak içine. Halbuki öbürü eline hiçbir şey geçmeyecek. Sadece onun bir sıkıntılı tarafından onu ezmiş, onu üzmüş ve onu mutsuz etmiş olacak. Eline geçen hiçbir şey yok ama karşı tarafın mutsuzluğu onunla beraber olacak. Kim ister düzgün bir fiziğe sahip olmamayı? Kim ister kaşı, gözü, saçı, efendim boyu, posu, burnu? He, kim ister ki kötü olsun? Ya da kim istemez iyi olsun? Peki kaş, göz, burun bunlar bizim kendi imalatımız olan şeyler mi? Çalışarak, çabalayarak, emek ederek elde ettiğimiz şeyler mi? Allah'ın lütfu. Şu an ben kendi boyumu bir santim arttıramam, bir santim kısalttıramam. Ben bir şey vererek almadım ki. Ses tonu, şimdi ben sesimle hayatımı kazanıyorum senelerdir. Hayatımı kazanmaya ses vesile. Ve bu Allah'ın lütfu benim. Ya belki ben ne yaptım? Eğitim alarak sesi terbiye ettik falan ama var olan bir malzeme olmasaydı. Messi dediğin adam, Ronaldo dediğin adam, yani kendinden mi bu? En fazla nedir? Çalışarak katlamıştır üstüne. Ama var olan bir yetenek vardır Allah tarafından verilen. Her birimizin kendi üzerimizde Var olan artıları görerek şükretmek, olmayanlara da sabretmek bizim insan olarak kendimize düşen. Bunun haricinde de kendimizde fazla olan ve karşı tarafta olmayan ne varsa ona yardımcı olmak. Neyse o gücümüz, nerede güçlüyüz biz? Bir makamda mı güçlüyüz? O makamdaki gücümüzü zayıf olan insanlara yardım ederek. Efendim, bir başkasının eksik olan tarafını başka bir tarafla düzelterek. Hayattan yaş almaya başladıkça çok farklı insanların içine girdik. Türkiye'nin çok zengin, ultra zengin insanlarıyla tanışırım. Türkiye'nin çok fakir insanlarıyla da tanışırım. Hayatın bulunduğum aşamasında herkesle de iç içeyim. Çevremdekileri de çok iyi bilirler. Ve bir diğerine zengin olduğu için artı bir paye vermedim ömrüm boyunca. Ya da o makam sahibi çok üstte bir makam diye bir karıştan takla atmadım. Ömrüm boyunca da insan biriktirmeye özen gösterdim. Şu şirketin girişindeki güvenlik görevlisinin bendeki saygınlığı neyse Ferit Şahenk gibi bir abim ki çok severim. Gerçekten aynıdır. Allah şahittir buna yani. Çünkü insan olarak paylaşıyoruz bir hayatı ve insan olarak paylaştığımız yerde herkesin kendine göre bir değeri var. Söylerim burada zaman zaman, Cevher'e de söylemişimdir yani. Bak derim şu temizlik işçisine. Burada 3 kuruş paraya çalışıyor bu temizlik işçisi ve biz talimat veririz. İşte bazen süpürmeye geliyor. İşte çöpü alabilir miyim diyor. Şimdi ona hayır çık dışarı diyebilirim. Çok rahat. İşte bir başkasını önünden geçen kalk ben geçiyorum ayağa kalk diyebilirim. Ben geçiyorum ayağa kalkacaksın diye. Yaparım yani bunu. İstesen yaparsın. Ama o en aşağıda çalışan işçinin bile hiçbir vasfı olmasa, vasıfsız işçi de olsa o evde birinin annesi, o evde birinin babası. Yani o bir evine gittiği zaman o öyle birisi ki ya evdeki hayat değişiyor. Anne geliyor o eve. O eve baba geliyor. O yüzden herkesin kendi içerisinde hak ettiği yaratılmışlığından kaynaklı bir saygınlığı var. Makam olarak birileri bir yere gelmişse biz makama saygı duyarız elbette. O ayrı bir şeydir. Ama saygı duymakla bir karıştan takla atmak ya da dünyalık 3 kuruş mal için var olan durumunu ona göre yönlendirmek bu yakışmaz. Yayının ortasında bir kardeşimizin bir sözünün, mesajının geldiğinden bahsettim. Hani bir radyo programcısı bir kardeşim 12 yaşından itibaren 15 sene beni dinlemiş ve benim diyor hayatımın oluşmasında emeği geçti.
Şimdi insan biriktirmek bu. Ben bunu bilerek mi yaptım? Hayır. Ama 22 senelik yayın hayatım boyunca her gece hayata dair doğru şeyler paylaşmaya özen gösterdim. Siyasi telkin vermenin içine hiç girmedim. Siyasi bir ağız üzerinden konuşmayı ya da birilerinin sesi olmayı hiç denemedim. Bu yüzden de bu ülkenin sağcısını, solcusunu, Alevisini, Kürdünü, Arabını, Çerkezini, efendim layığını, anti layığını hiçbirini diğerinden ayrı görmedim. Süryanisini, Ermenisini, Yahudisini ayrı görmedim. İnsan dedim. İnsan olarak baktığım için de hiç hasar görmedim. Bu anlamda sevdiğim için pişman olmadım hiç. Biz sevgimizi kaybettik. Yaradılanı hoş görmek, yaradandan ötürü böyle bir inancımız varsa biz herkesi eş görürüz. Kendi ailemizin içerisinden yetiştiğimiz kardeşlerimizle aynı olmadığımızı zaman zaman paylaştım. Aynı evde büyümemize rağmen farklı olduğumuzu. Gelişen zaman bizi çirkinleştirdi, kabul edelim. Ve hepimiz bu çirkinliğin bir parçası olduk. Günlerdir ya da son işte 1,5-2 aydır özellikle ahlak mevzusunun altını çizmeye çalışıyorum. Ahlaken çöküş yaşamaya başladık. Saygısızlığımız had safhada. Büyük tanımıyoruz, küçük tanımıyoruz. Efendim o çaycı, o çöpçü, o kapıcı, o bilmem ne diyerek ezmeyi kendimize bir üstünlük kabul ediyoruz. Geldiğimiz bir makam, sanki oturduğumuz o makam bize ilelebet sahipmiş gibi. Sanki bu makam bizden hiç alınmayacakmış gibi. Ya da o gücümüz neyse bizimle hep var olacakmış gibi. İnsanın insana ihtiyacı vardır. Şairin ifadesiyle insanın acısını insan alır. Biz birbirimizin acısını alırız. Biz istersek birbirimize hayatı zehreder, dünyayı da dar ederiz. Bugünkü Türkiye'de de, bugünkü dünyada da bunu çok rahat görüyoruz. Bundan kim ne kazanıyor? Birileri günü kurtarıyor. Ama ilelebet bu devam eder mi? Asla etmez. Bu toprağın çocukları nice acılar yaşadılar. Nice acıları kaldırdılar. Bu acılar da geçer. Bugünler de biter. Ama geriye dönüp baktığımız zaman içi hınçla bilenmiş, babasının çektiği acıyı, annesinin çektiği acıyı, kardeşinin çektiği sancıyı kinlenerek bir sonraki ömründe devam ettirecek çocuklar yetiştiriyoruz şu an. Evet, kinlenmiş çocuklar büyütüyoruz şu an. Büyüklerine kinli, hayatı dar edenlere kinli, babasına zulmedenlere, annesine zulmedenlere, zulmün bir parçası olarak hiçbir günahı olmadığı halde bir köşede için için kin biriktiren çocuklar büyütüyoruz. Ve bunun bedelini yine bu coğrafya ödeyecek.
Bu yüzden bizim olmazsa olmaz 3 tane problemimizin ve bu 3 problemi çözdüğümüz andan itibaren de Türkiye'de hiçbir problemin kalmayacağını teminat eder altına imzamı atarım. Fakirlik, cehalet, kardeşlik. Biz fakirliği çözemediğimiz sürece, biz cehaleti çözemediğimiz sürece, biz kardeşlik duygusunu aramızda yaygınlaştırmadığımız sürece bugün yaşadığımız sıkıntıyı yarın da yaşarız, yarın yaşadığımızı öbür günde yaşarız. Biz birbirimize dünyayı ve hayatı kolay kılmak zorundayız. Polis, hayatı kolay kılacaksın. Cezayı keseceksen, efendim ne bileyim yakalamışsan önce ona hani hayatı kolay kıl, kolaylık adına ne varsa, vergi memuru kolay kılma adına, bankaya gittin. Hepimizin kendi dünyamızda ne varsa orayı kolay kılma adına. Evet, hukuku, hakkı teslim ederek. Efendim belki karışık konuştum ama çok gördüğüm kapanış konuşmasında şunlara değinelim dediğiniz daha önceki mesajlardan, programlardan yola çıkarak bir şeyler söylemeye özen gösterdim. Bir başka sıkıntı da şuydu, lüks merakı. Vallahi lüks merakı gelişmemiş ülkelerin işaretidir. Gelişmiş ülkeler sade yaşar. Gelişmiş ülkenin insanları sade yaşar. İnsanın kompleksi yoksa kendinden bir şeylerle kendisine fark atmayacağını bilir. Gelişmiş ülkenin insanları bindikleri arabalara ihtiyacı olduğu için ve bir çizgisinden dolayı oturduğu ev dünyanın dört bir köşesinde 7 yıldızlı otelden tutun pansiyona kadar yatmadığı otel türü kalmadı. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde otellerin gayet sade, gayet şık, bir insanın ihtiyacı olan ne varsa ona hizmet etme adına. Gelişmemiş ülkelerde ne yazık ki sanki o evde, yani sanki otelin odasında aylarca kalacağız. Hiç oturulmayan koltuklar. Efendim bak dikkat edin, bu genelde böyle Müslüman ülkelerdedir yani. Ve gelişmemiş ülkelerdeki bu şatafat, o ne duygusu diyelim ona? Gösteriş, caka, ayakkabısı bilmem ne marka desinler diye. Efendim çantası bilmem ne marka desinler diye. Efendim başındaki kıyafet, altındaki kıyafet ne marka diye. Ve bu giderek de artmaya başladı. Müthiş bir israf, müthiş bir lüks düşkünlüğü bizi her geçen gün daha da sıkıntıya düşüyor. Bir günde tüketilen ve bir günde heba edilen ekmek, geçen gün haberlerde okudum.
Bugünün parasıyla ne dediler ya, 17 ton mu ne ekmek ya, 17 ton. Allah aşkına ya, alabileceğin kadar, yiyebileceğin kadar. Otellere gidiyorsunuz değil mi? Otellerdeki israfı görüyor musunuz? Bir otellere gidin Allah aşkına. Tatillerde gidiyorsunuzdur. Açık büfeleri ya böyle aç gözlü kullanmak nedir Allah aşkına? İçinde muhafazakar oteller de dahil, onların da gitmediği mi kalmadı? E peki nedir bu Allah aşkına? Bu israf ne? Evindeki tuvalet kağıdını kullandığın kadar tuvaleti en lüks otelde de kullanıyorsan, evinde bir havluyu nasıl tüketiyorsan, bir efendim şampuanı nasıl tüketiyorsan, en lüks otelde de aynı şekilde tüketiyorsan, evinde bir yemeği nasıl yiyorsan, evinde bir yemeği nasıl tüketiyorsan, açık büfede de öyle tüketiyorsan sen bu söylediğim sözlerin tamamen dışındasın. Ama yemeyeceğin yemeği tabağına doldurarak al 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 oğlum al, baba bunu da alayım mı, al al al. Baba markette alayım mı dediği zaman dur alma daha yeni tükettin diyorsun. Markette alırken al oğlum al demiyorsun. Açık büfe niye bedava? Yerse yer, yemezse. Paralı olsun herkes girer parasını alır. Kimse getirip de ortaya bir şey almaz. Ama olunca bunu niye aldın? Ortaya aldım, yenir. Bu bizim israftaki çizgisizliğimizin işareti. Açık büfelerde bir dikkat edin gelişmiş ülkelerdeki insanlara. Gelişmişlik nasıl oluyor? Yiyeceğin kadar. Doymadın mı kalk bir daha al. Kalk bir daha al. Bir daha ye. Yerinden bir daha kalk. İsraf iliklerimize kadar işlemiş durumda. Gösteriş, caka iliklerimize kadar işlemiş durumda. Bundan dolayı da giderek ülkenin zenginleri, giderek ülkenin fakirleri artmaya başlıyor. Bir ülkenin zenginleriyle fakirleri eş değer artıyorsa o ülkede ciddi bir dağılım sorunu vardır. Ve bunu da kardeşlik, paylaşma ve infak duygusu olmadan asla aşamayız. Belki haddimi aştım, bağışlayın ama uzun süredir de böyle aklımda olan konuşmamız gereken şeylerdi. Bu demek değildir marka kullanma. Parana göre marka kullan. Ama seni zora sokacak bir markanın derdine düşme. Senin paran onu almaya elverişliyse, o markayı da seviyorsan al tabii ki yani. Ama para biriktirerek sadece birileri görsün arabanın anahtarı bu, telefon bu, bilmem ne bu, saatim de bu. O Cem Yılmaz'ın öyle bir filmi vardı ya, künyemden diyor tanıdı hani. O künye falan filan.